Evet, Mehmet Kan'la birlikte güzel bir <laughs> videoya giriş yaptık. Intro güzel mi? Bir yazarsanız sevinirim ya. Acaba intro nasıl? Yürü git lan. Neyse. Şimdi sizlere bir duyuru gibisinden bir şey yapacağım. O açıklamada yazdığım şeyler yani şeyleri pek anlamamışsınızdır ya da yanlış falan yazmışımdır, hiç bakmadım. İşte artık benimki her 10 bölüm geçtiği zaman, lan ne yapıyorsun, deli misin? Neyse işte benimki her 10 bölüm geçtiği zaman bir tane öyle bir slide gösterisi atacağım. Mesela şu an 8. İkinci sezon 8. bölümde, ikinci sezon elleme. İkinci sezon 10. bölüm olduğu zaman bir tane daha slide gösterisi yapacağım. Öyle işte. Bir de arkadaşlar bunun emeğini de yani emeğe saygı duymanızı bekliyorum sizden. Darkloella da inşallah izler, yani bakar bir en azından. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Neyse. İşte öyle. Bu video da çok kısa oldu ama ben buraya niye girdim ki? Çık. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir güncelleme gelmiş. Yardım şeyi çıkmış ama MSP'den ayrılmam gerekiyormuş. Öyle işte. Bakalım çıkış yerlerinde, yani şu oturum açma yerinde falan bir güncelleme olmuş mu? Evet, bakıyoruz. Hayır, bir şey olmamış. Yok. Aynen yok. Oka mı bastın ya? Neyse, ben girip de geliyorum. Yes, devam ediyoruz. Elleme.
Mami.
Elleme.
Bu mami.
Aa, elleme. Bir to. To bi. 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 Bak bitti.
Bitti.
Her neyse. Tamam Mehmet Kan, hadi al. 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 Evet, 13 TL olunca VIP alacağım. <laughs> Bir aylık Star VIP.
Şöyle bir oturayım. Önceden oturduğum yerin minderleri vardı. Artık yok. İnsan gibi oturamıyorum. Şunu bir tekrarlayalım. Yes, tamam. Şimdi hediyelerime <laughs> bakasım geldi biraz. Sonra kalbimin iki yarısı Eda Sude. <clears throat> Neyse. VIP 3. To. <gasps> Diğeri nerede? Nerede? Nereye koydun? Püh senin gibi ben.
Şeyinde Ebrar üzerinde değil mi?
Hayır.
Üzerinde.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz diyeceğim ama şöyle bir güzellik de gelmiş. Önceden kapatıyordunuz, direkt MSP'den çıkıyordu. Artık çıkmıyor. Böyle bir güzellik de var. Evet. İsterseniz şey de yapabilirim. Onun o montajı nasıl yaptınız? Yaptım. Onu da gösterebilirim. Yani montaj değil de slide gösterisini nasıl yaptım. Ve introyu da nasıl en başa ekliyorum. Onu da sorabilirsiniz. Sus kız.
Mehmet Han. Gel al.
Normalde ben okul fotosunda ben.
Yemeyecek mi?
Kek. Afotiti. Afotiti kek veriyor. Ben yerim o zaman. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hayır gel. Gel hadi mama sandalyesine hadi.
Evet, Mehmet Kan'ı böyle kıskandırıyoruz biz.
Hayır olmaz. Başka bir yerde yok. Hayır olmaz. O zaman götürüyorum.
Evet, bu artbook'tan da bir şey anladıysam ben neyim? Niye çıktım ben de bilmiyorum. Aslında ben çıkmadım ki. Bu ne? Tipe bak. <laughs> Adı tipe bakmış. Kaya büyüdü. Ay, o çocuğun sevgilisi o kız mı? Ne kadar malca. <laughs> Neyse. Bu videoyu bitirelim. Canım çok sıkıldı diyeceğim ama hayır. Canım çok sıkılmadı. Şöyle bir tekrar tekrar edelim. Evet, pardon. <laughs> Yanlışlıkla durdurdum. Şöyle birileri selam YouTube yazsa çok şaşırırdım. Neyse işte. Görüşürüz. <laughs> Sadece görüşürüz yani. Bay bay.